Bilim dünyası ve görenler bu gizemli doğa olayları karşısında şaşkın. Görüntüleri montaj zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Hepsi de dünyamızda gerçekleşen, gerçekten yaşanmış şeyler. Son yıllarda artan inanılmaz doğa olayları ile birlikte değişik ve beklenmedik doğa olayları ile karşı karşıya kalıyoruz. Bu videoda dünyanın sonunun yaklaştığını gösteren ve gören herkesi ürperten doğa olaylarını sizler için derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. on numara Kayıp Gezegen X. Amerikan Uzay ve Havacılık Dairesi NASA, Güneş sisteminde var olduğu düşünülen X adında dokuzuncu bir gezegen var. Planet X olarak da anılan devasa buz gezegeninin dünyadan on kat daha fazla kütleye sahip olduğu ve Güneş'e Neptün'den yirmi kat daha uzak olduğu sanılıyor. Eski bir efsane olarak alınsa da varlığını artık NASA'da kabul ediyor. Komplo teorisyenleri Nibiru adı verdikleri bu gezegenin dünyaya çarpacağı ve insanlığı yok edeceğini savunuyor. dokuz numara Sarmaşık Bulut. Bu bulutlar ayrıca akşam sefası bulutları olarak da biliniyor. Bu çok sık görülmeyen bir atmosferde bir oluşumdur. Ancak Kuzey Avustralya'daki Carpentaria Körfezi'nin güneyinde son dönemlerde sıklıkla karşılanmaya başlandı. Bilim adamları bunların oluştuğuna dair pek bir fikirleri yok. Gelen bilgilere göre sarmaşık bulutları hafifçe hissedilebilir rüzgar esen yüzeyler üzerinde saatte altmış kilometreye ulaşan hızlara ulaşabilmekte. İlerisi için, insanlık için bir tehlike sinyali olabilir mi? Orası şimdilik belirsiz. sekiz numara Gökyüzündeki şehir. yirmi bir Nisan iki bin on yedi tarihinde Çin'in bazı kesimlerinde tuhaf bulutlar gören insanlar şaşkınlıklarını gizleyemedi. Birçok görgü tanığının ifadelerinin yanı sıra fotoğraf ve video kayıtları da görülenleri doğruladı. Görüntülerde bulutların üstünde yüzen dev bir şehir görüntüsü vardı. Bununla alakalı pek çok komplo teorisi döndü ve araştırmalarda ne yazık ki net bir sonuç vermedi. Kimine göre uzaylıların belirtisi, kimine göre ise dünyanın sonu yaklaşıyordu. yedi numara Mavi Top. İngiltere'de Steve Hornsby adlı bir vatandaşın bahçesine yağan parlak mavi toplar ülkede büyük yankı bulmuştu. Bugüne kadar görülen hiçbir yağış türüne benzemeyen bu topların ne olduğu hala çözülebilmiş değil. Bazı araştırmacılar bunun bir çeşit mantar, küf veya belki de bakteri kümeleri olduğunu düşünüyor. Olasılıklar az olsa da bu yağan tuhaf jelatinli mavi toplar pek çok insan için endişe verici bir doğa olayı olarak yorumlandı. altı numara Galaksi.
Galaksimiz diğerleriyle birlikte yüz elli ila iki yüz elli milyon ışık yılı arasında olduğu tahmin edilen bir noktaya doğru ilerliyor. Hiç kimse o mekanın içinde ne olduğunu göremediğinden o gizemli noktaya basitçe kara delik diyor. iki bin on altı yılında gözlemlemek için bir radyo teleskop kullanılmış ve orada gruplanmış sekiz yüz seksen üç gökadanın bulunduğu tespit edilmiştir. Eğer bizi çeken şey onlarsa çok yakın bir tarihte dünya oraya çekilerek yok edilebilir. beş numara Kanlı Gökyüzü. Raporlara göre Nisan iki bin on altıda El Salvador'daki Chalchuapa sakinleri gökyüzünün kanlı bir renge dönüştüğünü görürler. Kızıl ışık solmadan ve havayı pembe bir renk bırakmadan önce gökyüzünü sadece bir dakika kadar doldurdu. Protestan Hristiyan nüfus içindeki pek çok kişi Kızıl Flaş'ın İncil'deki Vahiy kitabında anlatılan yaklaşan kıyametin bir işareti olduğuna inanıyor. Olası açıklamalarından bazıları ışığın o bölgede sıklıkla tanık olan yıllık Nisan meteor yağmurlarının bir yan etkisi olduğu yönündeydi. dört numara Örümcek Yağmuru. Yaygın olan bir olay olmasa da gökyüzünden düşen, uçmayan hayvanlar gerçek bir hava fenomendir. Genellikle köpekler ya da kediler değil, birçok hayvan yağmur suyu ile birlikte gökyüzünde düşüş kaydedildi. Bazı örnekler arasında kurbağa, tadpoles, örümcek, balık, yılan balığı, yılan ve solucanlar bulunur. Mevcut öncü teori, bu hayvanların doğal ortamlarında meydana gelen su akıntıları veya tornadolarla gökyüzüne kaldırıldığıdır. Ne yazık ki bu hiç bilim adamı tarafından tanık olunmamış veya kaydedilmemişti. üç numara Tabby's Yıldız. Tabby's, Kepler Uzay Teleskobu tarafından gözlemlenen yüz elli binden fazla yıldızdan biridir. Tabby's Star çok garip çünkü ışığı bir anda yüzde yirmiye düşüyor. Gözlemlediğimiz diğer yıldızlarla karşılaştırıldığında büyük bir miktar. Önde gelen teoriler ise yabancı bir medeniyetin enerjiyi elde etmek için yıldızın etrafında dönen devasa makineler kullanmasıdır. Burası tuhaf görünse de uzay tozundan çok daha ilginçtir. iki numara Taos Hum sesi. Genellikle izole ve küçük yerleşim birimlerinde geceleri duyulmaya başlayan ve önüne geçilemeyen uğultu, dünyanın birçok köşesinde binlerce insanın sinirlerini iflas etme noktasına getiriyor. Bilim insanlarının yıllardır süren araştırmalarına rağmen gizemli uğultunun neden sadece belli bölgelerde popülasyonun belli bir kısmını etkilediği hala sırrını koruyor. İlk olarak bin dokuz yüz ellili yıllarda ihbarı gelmeyen, başlayan gizemli uğultu, ilerleyen yıllarda daha fazla bölgede düşük frekanslı bir zonklama ve gümbürdeme tarzı bir gürültü olarak daha fazla yerleşim biriminde duyulmaya başlandı. İşin tuhaf yanı, pek çok insan duyabilirken bazı insanlar ise hiç duymuyor. Bunun nedeni ise belirsiz. bir numara Tunguska olayı.
otuz Haziran bin dokuz yüz sekiz günü dünya, tarihinin en büyük patlamalarından birine şahit oldu. Sebebi hala kesin olarak bilinmiyor. Patlamanın Hiroşima'ya gerçekleştirilen atom bombası saldırısından bin kat daha güçlü olduğu biliniyor. Bu patlama seksen milyon kadar ağacın yok olmasına ve üç bin kilometre karelik alanın hasar görmesine sebep oldu. Çoğu bilim adamı ateş topunun meteor olduğunu düşünüyor. Eğer bu patlamanın benzerinde bir olay daha yaşanırsa dünya için hiç iyi olmayacak gibi görünüyor. Bir numara. Daha önce denize vuran ceviz büyüklüğünde doları görmüş müydünüz? İnsanları bir yandan korkutan bu olay kameralara böyle yakalandı. iki numara. Bir sınıfın içinde kaydedilen bu görüntülerde ani bir deprem yaşanıyor. İçinde bulunan öğrenciler çok korkarken depremin şiddeti kameralara da böyle yakalandı. üç numara. Şiddetli bir rüzgar ile devam ediyoruz. Rüzgarın şiddeti o kadar büyük ki dev ağaçlar bile karşı koyamadı.
Damn! Holy shit, we better get in the fucking house.
Well, okay, pull into a filling station and stop.
Look.
Pull into a filling. Pull in somewhere.
Look, Alex, look.
Just get off the road.
Oh, shit.
dört numara. Güvenlik kamerasına yakalanan bir deprem anı. Çok şiddetli sarsıntı yaşanınca vitrinde bulunan bütün içecekler yere böyle düşüyor. beş numara. Hayatımız boyunca çok az görebileceğiniz bir başka şiddetli rüzgar olayı ile devam ediyoruz. Ağaçların bile karşı koyamadığı bu anlarda normal hayat adeta felç oluyor. altı numara. Evin içinde yaşanan büyük bir deprem daha. Şiddeti çok sert olan depremin etkileri orada bulunanları şok ediyor. Siz olsaydınız o anda ne yapardınız? yedi numara. Şiddetli bir rüzgar sırasında dışarı çıkan bu motosikletçi çok büyük hata yaptığını düşünce anladı.
sekiz numara. Çok az görebileceğiniz en tuhaf doğa olaylarından biri. Rüzgarın kuvvetiyle birlikte ağaçlar toprakla adeta dans ediyor. dokuz numara. Yapım aşamasında olan bir bina rüzgarın şiddetiyle çok büyük hasar görüyor. İşte o korkunç anlar. on numara. Canlı canlı bir yanardağın patlamasına bu sefer daha yakından şahitlik ediyoruz. Görüntülerin olağanüstü olduğunu söyleyebiliriz. on bir numara. Kötü hava şartları nedeniyle oluşan hortum amatör kameraya işte böyle yakalanıyor. Muhtemelen bu anı canlı canlı yaşamayı asla istemezdiniz.